81 yaşındayım. 27 Mayıs İnkılabı'nda askerken 24 aylık askerliğimi bitirdikten sonra köyüme döndüm. Arkeologlar da İstanbul'da gelmiş, daha kazıya başlamamışlar. 2 gün sonra pazartesi günüydü. Kazıya başladık. Yol yok, hiçbir şey yoktu. Hafriyat Başkanı Profesör Afferzan Hoca da bayağı yaşlıydı. Ata bindiriyordum buraya kadar. Yemeğe giderken de atla götürüyordum. O şekilde beni sevmeye başladı. İkinci senesinde bana kadroyu verdi. Kitaplar peş peşe çıkmaya başladı. Hocam dedim, ben bu yazıyı öğrenemez miyim? Dedim ki zordur oğlum, çok zordur. Öğrenemez miyim? Güldü, ondan sonra gitti <laughs> böyle. Taner Tarhan adında bir hoca vardı. Kuşman dedi, senin işin yok. Turist murist de yok. O zaman doğuya tek turist gelmiyor. Tek tük bile geldikleri zaman da halk arasında ajandır, bilmem nedir falan deniliyor. Neyse. İşte sen dedi öğrenirsin. Nasıl öğrenirim? Nasıl öğrenirsen, madem ki merakın varsa öğrenirsin. Onlar gitti, ben kalem defterimi aldım, bir tane çizgilik. Halen benim evde o hatıradır. Van Kalesi'ne gittim. Van Kalesi'nde de bir sürü yazılar var. Yarısından fazlası Asur diliyle yazdı. Asurlar o zaman Urartu şeyi bilmiyorlar, biliyorlarmış ama Urartularda ya okuma yazma yok. Topla, topla, topla yazdım. Olmadı. Bütün Türkiye'deki her tarafı aradım, topladım. Alfabe yoktu.
Alfabe üzerine 3 yıl devamlı çalıştım. Alfabeyi tamamladım kendime göre. Ondan sonra basının haberi olmuş o zaman Van'da. Yazmışlar gazetelerine, Çavuştepe Kalebecisi Mehmet Kuşman Urartu alfabesini yazmış diye. Aradan bir hafta geçti. Kültür Bakanlığı'ndan Van Valiliğine yazı gelmiş. Mehmet Kuşman'ı Ankara'ya sempozyuma gönderilmesi. Para yok, bir şey yok. Sayın Valim dedim, ben param yok. Seni göndeririz dedi. Otobüsten bir bilet kesmişler. Tek bir taş aldım elime Ankara. Taşın bir tanesini verdim buraya. Şöyle bir baktı. Sen bunu nerede buldun? Dedim ben buldum. Onda kulağı benim gibi böyle şey. Kim verdi dedim. Hocam ben yaptım, ben. İyi mi? Harika dedi, böyle bir şey yoktu falan filan. Beni aldı, diğer hocaları da götürdü. Alkışlar, malkışlar falan. Çıktık geldik. Dereye indi, buralara geldim, taş maçları getirdim. Turist de gelmeye başladı artık o zaman yavaş yavaş gelmeye başladı. Oyma değil, sadece çizim yapıyorum. Tanrı haldi, tanrıça, şu bu, krallar, mirallar, bazı deyimler. Grup geliyor, bırakıyorum, 5 dakikada bitiyor. Ha, fiyatı yükselttim, yükselttim, yine gidiyor, gidiyor. 2005'te yaş emekli, 65 olunca resen emekli olmak zorunda kaldım. Emekli oldum. Ondan sonra tekrar gönüllü olarak beni aldılar. 16 yıldır da gönüllüyüm. Hayatım hep böyle geçti. Ondan sonra alfabeler, tabletler, masaüstleri var. Onları yapıyorum. Şansıma 2 senedir de bu hastalık oraya çıkınca gelen olmadı. 5 defa Amerika'ya gittik Van Valimizle beraber. Valimiz şimdi Diyarbakır'da. Daha önce vali muavinleriyle gidiyorduk. 58 yılımı doldurdum burada. 58 yıl. 2 yıl 9 ay resmi bekçi, ondan sonrası da gönüllü olarak çalışıyorum. Sabahleyin erkenden geliyorum. Kontrol ediyorum. Bir şey var mı yok mu diye. Ondan sonra da virüs gelirse kalıyorum, gelmezse 2.30, 3, 3.30'da tekrar yola inip evime gidiyorum. İşe başladığım zaman Türkiye'de 50-60 kişi Urartuca'yı biliyorlardı. Ve ondan sonra onlar da yaşlıydı tabii. Şu an soracak olursanız, beni de sayarsanız 7 kişi kaldık. Diğerleri vefat etti. Onlar da zaten çok yaşlı olduğu için dış ülkelere gidecek takatları yok. Eğer böyle bir hastalık olmasaydı eminim ki Kültür Bakanı beni birçok yerlere gönderecekti. Fakat hastalık olduktan sonra o da yattı böyle.